Bizi bildiğimiz kadar değil, tükettiğimiz kadar ciddiye alan vahşi bir sistemin pençesindeyiz. Eşine benzerine bilim kurgu filmlerinde bile rastlanmayan bir distopyanın figüranları haline getirilmek isteniyoruz. Bu distopyada insan yok. Çocuklarımız yok, sevdiklerimiz yok, sevenlerimiz yok. Bu evrende makine işlevi gören insanlarla insan işlevi gören makineler var. Burada insan hayatın öznesi değil, nesnesi. Bu evrende insana iş düşmüyor. Tüketmek ve tükenmek düşüyor. Mümkünse çabucak. Bu dünyada insana hakkının nasıl ödeneceğini düşünen yok. İnsana sadece ödeme yaparken gerek var. O yüzden de çeşit çeşit ödeme yöntemleri var. Tercihen bol sıfırlı, mümkünse temassız. Bu kurguda insanın itibarı yok, puanları var. Tasavvuru yok, limitleri var. Çocuklarımızı daha kundaktayken telefon, tablet bağımlısı yapan, hepimizi birer veri olarak işleyen bir sistemin esiriyiz. Tercihlerimizin bile belirlendiği çoktan seçmeli bir dayatmanın neferleriyiz. Bizi azalttıkça azaltmak, ruhumuzu yok edip benliğimizi teslim almak istiyorlar. Şehirlerin ruhunu çalan, her yeri, her şeyi ve herkesi birbirine benzeten, insanı robotlaştıran, hayatımızın her alanını dizayn eden, bizi makinelere hapseden, mahallelerimizi alıp yerine sonsuz katlı bloklarda kendi etrafımızda dönebileceğimiz kadar metrekareleri bize reva gören ama gökyüzünü bile göstermeyen, ırmaklarımıza ve denizlerimize çöküp suyu satan, oksijenimizi çalıp havayı satan, iklimlere savaş açıp toprağımıza göz diken şeytani bir aklın gölgesinde yaşamak mı? Şehrimizi, mahallemizi, sokağımızı, bizi biz yapan değerleri geri almak mı? Makinelere teslim olmak mı?
Uçsuz bucaksız ormanlarda doğanın sesini dinlemek mi? Yoksa bir gökdelen katında bizi dinleyecek kimse bulamamak mı? İnsanların sesini dinlemek mi? Yoksa bir kulaklıkla bize anlatılanları dinleyip ömür tüketmek mi? O yüzden şehir deyip geçme. Şehir hayattır. Hayatına sahip çık.
Dillerde, türkülerle, ellerde, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle refahı vakti geldi.